Tanıyalım abla.
Şimdi konuşacağım mı?
Evet. Tatlıdan niye bize vermedin kız sen?
Ben kendim başın yaylalıyım, erkekli de gelinim. Kendim başın yaylalıyım, erkekli de gelinim.
Evet.
Bu dedemizin özelliği nişanlılı kızlar buraya dedeye çıkarlar ziyarete, hem harca yaparlar. Şey, arabalarına neyle gelirler, burada eğlenirler, oynarlar, gülerler, hedikiller, her işi yaparlar. Pilav pişirirler, işte çay içerler, hıdırılaz derler.
Hıdırellezler.
Bu dedemizin bir şeyi var yani, özelliği var. Gelen ziyarete de konuşmayan çocuklara, yürümeyen çocuklara neye hep buraya gelirler. Buraya gelip ziyaret ederler, o şey derler. Konuşuyor yani, benim çocuğum da konuşmuyordu. Ben buraya getirdim, inlattım suyun içine. Üç dört tane tülbiye. Bura paslandı. Buraya getirdim, benim oğlum konuştu. İptil Allah'tan sonra buradan. Bu dedemiz yani bir ünlü bir dede.
Öyle kendini
İsmi Hasan. Bu kadar işte konuşacağım.
Senin çoluk çocuk var mı?
Var.
Kaç tane?
İki kız bir oğlum var.
Neredeler?
Onlar Ankara'dalar.
Onlara da şöyle bir selam gönder. Seni izliyorlar bak.
İnşallah bağım. Hepinize selam ederim. Gözlerinizden öpüyorum.
Torunun var mı?
Torunlarım da var.
Kaç torunun var?
Dur bakalım kaç taneydi? İki, dört, beş.
İsimlerini sayabilir misin?
Hasan Efe, Elif, Abdullah, Sümeyye, Cemre.
<laughs> Onlara da şöyle bir selam gönder.
Onların da gözlerinden öpüyorum. Kurban olurum ben onlara. Yaradana da onlara da.
Evet.
Gelinime, neyime, kızlarıma, hepsine kurbanım ben onların.
Seninle özel röportaj yapacağız muhtarım.
Söyleyin, sorun söyleyeyim.
Seni de tanıyalım muhtarım.
Ben İfakat Karakoç, Erkekli Köyü'nün muhtarıyım.
Birinci dönem.
İlk dönemim.
İlk dönemin hayırlı olsun muhtarım.
Evet. Sağ ol, teşekkür ederim.
Şöyle bir selam gönderin sizi tanıyanlara.
Bütün sevdiklerime, sevenlerime, sevdiklerime, çocuklarıma, kızlarıma, bütün köy halkıma beni seçtikleri için teşekkür ederim.
Verene vermeyene. Beni idene etmeyene.
Herkese saygılar, sevgiler sunarım.
Allah tamamını erdirsin.
Evet. Bugünkü etkinlik hakkında ne düşünüyorsun muhtarım?
Amin. Bugün,
Beklediğin gibi bir etkinlik oldu mu?
bugün de oldu, Allah razı olsun eşimizden, dostumuzdan. Bu havamız güzel olsaydı daha güzel olurdu.
Ne olurdu mesela?
Gençler oynardı, çocuklar. Burada plan yapacaktık. Her şeyleri burada kendimiz hazırlayacaktık. İşin yağışlı olduğu için böyle kolayına kaçtık. Gençler oynayacaktı, gülecekti.
Gelecek devriye yine sizi istiyor.
Gelecek devreye daha güzel olacak Allah izin verirse.
Gelin.
Artık arkadaşların yardımıyla. Bir şekilde güzel bir şeyler düşünüyor olmasını istiyor.
İnşallah muhtarım.
İnşallah. Hayırlısı Allah'tan.
Evet, sizi tanıyalım abla.
Tekmili erkekli.
İsmin nedir?
Ben tekmil erkekli.
Bu köylü müsün, bu köye gelin mi geldin abla?
Ben bu köyün kızıyım, hem bu köyün de geliniyim.
Evet. Senin çoluk çocuk var mı?
Dört tane.
Neredeler?
Ankara'dalar.
Nasıl?
Biri Fransa'da,
Bir selam gönder onlara.
Niye?
biri Fransa'da, üçü de Ankara'da.
Hepsi izleyecek seni.
Evet.
Onlara selam gönder.
Hepsinin gözlerinden öperim.
Alın şekerim. Al.
Allah razı olsun herkesten de.
Çoluğumuza çocuğumuza Allah'ım akıl fikir versin, hayırlı uğurlu olsun. Al şekerim, bir başta sen al. Kurban olduğumu yarattığı.
Bu yanlıya da tut, ben de
Seninle de röportaj
Kaç. He.
kızlarıma hepsine
yapacağız.
He ben dur.
selam salayım.
Evet abla, seni tanıyalım.
He. Hı.
Ben Zehra Tunç Çetinkaya.
Dur yok yok sen al al al.
Bura ablam muhtar adayı, muhtar adayı da o zamandan beri destekliyorduk.
Al. Yok yok alamam.
Şimdi de eğlencesine geldik.
Al canım.
Benim iki tane çocuğum var, bir kızım bir oğlum var.
Alın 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 çayınızı.
Neredeler?
Muhtar adayı da benim kardeşimin karısı.
Şunda şu an kendileri evde, Yozgat'talar. Ben eğlence için geldim buraya. Yardım için geldim hemen.
Bu yanı tut, ben de kızlarıma salayım haberimi, şeyimi, selamımı.
Ablama çok da destekliyorum. Başarılarını inşallah güzelce muhtarlık yapar.
Al kız.
Hayırlısıyla.
Al. Hayırlı uğurlu, hayırlı muhtarlarımız olsun. Allah ortamımızda birlik düzenlik.
Şu bayan da çok güzel konuşuyor.
Es- Eskişehir'de Esma'ya, Ankara'da Neslihan, Mersin'de Kevser'e hepsine selam ediyorum. Gözlerinizden öpüyorum çocuklarım.
Ayşe.
Ha.